Umardım ki bu videoyu izlersiniz.
Hani izlemeniz önemli değil. İzleseniz de olur. <laughs> Diye saçmalara çok saçmalamış olurum. Ha bu arada Revingsman adımız yani Türkçesi saçmalayan adamlar demek. Hani zaten saçmalamamız normal zaten değil mi bu ismi koyuyorsa?
Tahmin etmiştim ben saçmalayacağımı.
Oha! Oha! Oha!
Bizim madeni buldum Emin.
Oha! Oha ben ölüyorum, sen bırak maden. Okçu, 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 creeper. Ah! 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 Patladı. Of! İki atını vurursa ölürüm. Kaç emin, kaç emin, boş. Aa, ama. Ayıp oluyor. Burası neresi? Ha sen burada mısın? İyi ölmemişsin sen.
Boşuna bizim maden demedim. Neden? Çünkü bizim eşyaların hepsi buraya düştü.
Sen kimi öldürüyorsun? Ha? Sen kimi ilk kere öldürüyorsun? Oha örümcek falan filan dalıyor. Geber yardıma gel, ölüyor.
Eşyalar gitmiş Emin.
Oğlum sen bana burada eşyalar da. Oğlum topladım eşyaları da ben ölüyorum şu an yani. Önemli kısım o. Uf. Al işte.
Sen ne dalıyorsun arkadaşıma? Adam ol.
Yürü git lan aşağı.
Sen ne bana ok?
Oha çabuk T P ol. Hop yürü git.
Olmuyor. He.
Oldu. Oha. Oha tek attım. <laughs> Demek uçarak vurmak gerekiyormuş arkadaşlar.
Çünkü ben dövdüm onu.
Bunu keşfetmiyormuş. Her neyse şimdi. Üf ya gece gece. Tövbe yani.
Ne geçti, sabah oldu.
Neyse şimdi crafting table yapıyorum. Şöyle. Neredesin?
İskelet yanıyor. Alem eşyalarını.
Al şunu.
İskelet suya girdi, söndü.
Yapar o. Şimdi otuz altı, on beş,
Ayıp lan, suya girme.
on altı, on sekiz.
Oyunun kuralı var.
Gelsene oğlum.
Aha zombi eti. Yeriz.
Zehirlenirsin.
Olsun. Ne yapar ki?
Al. Koydum üretimin içine.
Ne yaptın lan sen? Oğlum ben verdim onları sana.
Hı. Bende hiçbir şey yok. Açlık var. beş saniye. Bitti.
Kendine item yap diye. Kendine item.
Aha. Maden baya güzel. Ama derin.
Tamam şimdi e, dur. Sana o, sana o kadar şey verdim.
Yaptım mı?
Bir şeyler yapsana. Bir. Biraz konuş konuş.
Selam arkadaşlar. Ablam şu an garip bir video izliyor. Aa, demir.
Aa demir. Dur geliyorum. Onu alamıyorsun tahtayla hatırlarsan. Çünkü önceki videoda da bundan ben <laughs> şey yapmıştık.
Hı hı.
Senle. Ee, şimdi fırın yapıyorum.
Gitti ne varsa.
Fırın yaptım.
Düştüm.
Şöyle. Tamam sen bana gel.
Umarım garip bir yerde değilsindir. Heh.
Hmm, şöyle.
Eşyalarımı alem.
Kurek yapalım kurek. Aa tam geldi.
Gitti kazma ve o kadar tahta emin.
Olsun. Tahta iron bulduk.
Neredesin? Heh.
Şimdi torch. Ha. Videoyu durdurur musun Egeberk'cim?
Hatta bu arada şuna da bakayım.
Durdur videoyu. Allah Allah.
on beş dakika olmuş.
Tamam dur.
Geri döndük arkadaşlar.
Evet çok
Yine aynı yerdeyiz. Madenin üst kısmında.
çok sürükleyici bir telefon konuşmasından sonra.
Sürükleyici değil ya. beş dakika önce sürdü. Şaka şaka. otuz saniye önce sürdü.
Ne?
Çakma taşı buldum.
Çakma taş mı?
Çakma taşı. Çakmak taşı mı deniyor?
Çakmak taş. Evet.
İki oldu.
Üf, oğlum ne yapıyorum biliyor musun? Hani torç yapmak için al, al üst alta tahta koyuyorum. Şey e, çubuk koyuyorum. Stick. Üste de tohum koyuyorum.
Evet.
E, zeka. Evet mi?
Evet.
Sen tohumla mı yapıyorsun?
Ben torç falan yapmıyorum.
Ben yaptım mı diyorum. Tohum koydum diyorum.
Bu arada sen tahtaları ne yaptın, odunları?
Ben de duruyor. Hop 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 hop. Az, az kalsın ayranı kaçırıyordum aşağı.
Hepsini çevirdin mi?
Sayılır da burada manyak bir yer var Ege ben. Bildiğin yani kö demir kaynıyor burası.
Ne yazık ki senin yerini bilmediğimden. Heh.
Oh iyi. O senin itemlerini de aldım. O iron çok yukarıda kalmış be. Şuraya. Hop. Parkurcuyum. Usta parkurcu. Oraya zıplanmaz bir kere. Bunun parkurla alakası yok. Minecraft.
Emir şunun altına bir tane koyar mısın? Durduğum şeyin altına bir tane toprak.
Oh, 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 oh. Iron kaçırıyordum. Bir dakika, ne, neyin altına?
Şu durduğum şeyin altına.
Oğlum.
Hayır durdum.
Bir dakika. Oh. Aa, sudan niye çıkmayı akıl etmedim ben?
Aa suyu ben tamam suyu kullanırım.
Tam sekiz, sekiz ha, tamam.
Merdivene gerek kalmadı.
Şuradaki ben iron'ları almak istiyorum. Ah! Dur.
Şurayı kazak.
Üf ya. Üf, üf. Bana ne ya? Ben niye uğraşıyorum ki? Bana ne? Bana ne?
Bizim <laughs> madenimiz değil, sorun yok.
Burada yalnız bayağı bir demir buldum ben. Dur, aşağıya gidiyorum ben. Oha, burası ne acayip bir yer çıktı ya böyle. Oh maşallah, lav falan filan. Of. Oha, kaçıncı kademedeyiz ki biz? Bulduğum şeye bak Egeberk.
Oo.
Şey bulduk lan resmen. Çekil oradan bir.
Heh. Biz kaçıncı kademedeyiz ki oğlum? Bakıyorum. Sen baksana bir kaçıncı kademedeyiz.
Obsidian. Aa, redstone.
Ben obsidian çıkarttım da dur, obsidian'ı o şekilde alamazsın.
Bir dakika, redstone. Redstone buldum.
Çekil bir oradan bir dur. Elindeki taşla redstone nasıl almayı düşünüyorsun? Bir kere redstone alınır da böyle çok zor alınır. Baksana çatlamıyor bile. Da iron üstteki itemleri indirmekle uğraşsak mı şimdi? Hani fırın mırın vardı yukarıda.
Obsidian alınır mı böyle kırılarak taşla?
Neyse şimdi dur. Aa, taş alınmaz. Diamond pickaxe lazım. Dur şimdi.
Hop.
Arkadaşlar biz burada hani böyle maden içine bitirelim bu videoyu.
Dur bir dakika. Zaten yirmi bir dak yirmi dakika olmuş.
İşte.
Görüşürüz. Görüşür müyüz?
Görüşürüz de hadi oğlum.
Tamam, görüşürüz.